Evet sevgili seyirciler, bundan sonra yayını ele alıyorum.
Evet.
Bu bir e, baskındır falan diyorum. Yok, şaka yapıyorum gerçekten.
Yok. Şimdi Elçin'cim e, programımıza devam ediyoruz. Yine eğitim devam edecek. Şimdi birazcık e, ilk başlangıçta bir muhabbet etmiştik seninle. E, faydacılık. Yani bir fayda sağlayalım, bir çıktı verelim insanlara. E, bugün herhalde lise giriş sınavı vardı, değil mi?
Bugün evet lise giriş sınavı vardı.
Evet.
Çocukları geçirdiler yani, geçmiş olsun.
Şimdi e, bu bir, tamam. İki, e, önce şunu konuşalım.
Haftaya da üniversite sınavı var.
Üniversite sınavında meslekler var. Bana üç dört tane başlık istiyorum senden. Kısa ve net. Dedik ki, dedin ki e, çocuklar mesleklerini seçmiyor. Anası babası belirliyor ya da aldığı puan belirliyor. Böyle meslek seçimi olmaz dedim. Meslek seçimi nasıl olmalı? Bana anlatır mısın? Yani çocuklar bir mühendis ne yapıyor, bir doktor ne yapıyor? Hepsini tek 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 görüp mü seçmeli? O konuda bir şey söylemeni istiyorum. Önce bu soruyu cevapla. Bir çocuk mesleği nasıl seçmeli? Sonra ben söyleyeceğim bunu.
Şöyle, eğer ki eğitim sisteminde şöyle bir değişiklik olabilirse, ki hiç zor olduğunu düşünmüyorum. Yani en azından değil mi, süper bir bakanlığımız var, herkes bununla ilgili çalışıyor, yapıyor, ediyor. Şu çok mu zor olabilir? Diyelim ki temel eğitimleri verdik. Temel eğitim demek şu. Evet, çocuk konuşabilecek kadar, seni anlayabilecek kadar biyoloji biliyor, işte fizik biliyor ama bak yeterince, bütün hesapları yapmasına gerek yok. Gerektiği kadarını biliyor diyelim. Öğlene kadar böyle bir eğitim var. Öğleden sonra da biz çocuğa şuna bakıyoruz. Atıyorum AutoCAD öğretiyoruz. Şimdi çocuk çok ilgili. Bakıyoruz hakikaten mimar olacak yani çocuk. Çiziyor, yapıyor, ediyor. Ya da bir kısmına tamir ettiriyoruz. Çocuk bunu çok seviyor. Ya da bir kısmına elektriksel bir sistem oluşturuyoruz. Bunu yapmanın o kadar kolay bir yolu var ki o da şu. üç saat çocuğa içinde çöp, teneke, her şeyin olduğu bir ortama koyacaksın. Diyeceksin ki dikiş mi öğrenmek istiyorsun? Ya da bir şeyleri tamir mi etmek istiyorsun? Ya da şunu mu çizmek istiyorsun? Mesela ben şunu hiç anlamıyorum. Ee, senin Netter falan filan vardı ya, anatomi atlasları. Ha, bir adam bunu çiziyor değil mi? Yani bir adam bunu evet görüyor mesela, bunu çiziyor.
Evet, Frank Netter, rahmetli, evet.
Ben böyle bir meslek sahibi olamaz mıyım? Ya da şunu yapan adam olamaz mıyım? Ya da plastik şu anda mükemmel maskeler yapıyorlar.
Hı.
Değişik bir sanat. Bunu yapamaz mıyım? Şimdi bunları görmem için benim çocuğu üç dört saat oraya sokmam lazım. Arkadaşım kendi çapında ilgilenin, bir grup kurun. Sonra ben demem lazım ki evet bugünkü konumuz ne? Bugünkü konumuz plastik. Arkadaşlar herkes baksın internetten plastik nedir? Nereye kadar gelmiştir? Nereden üretilmiştir? Nasıl yapılır falan filan. Bunu konuştuğumuzu varsay. Bu çocuğun totalde iki sene içinde küçük veya büyük hiç fark etmez. Ben bütün yeteneklerini görebilirim. Ve ondan sonra bir çizelge hazırlarım bir sonraki sınıf için. Derim ki bak bu çocuk bu konuda çok yetenekli. Bu çocuk bunu hiç sevmiyor. Buna ilgisi yok. Derim bunu çıkartırım. Ama şu anda hani ütopik düşünemeyeceğimize göre ve böyle bir sistemimiz olmadığına göre peki çocuk nasıl meslek seçecek? E biraz kasacak. Nasıl kasacak? Herhangi bir fabrikanın gittiğinizde Türkiye'deki bütün büyük fabrikaları ya da küçükleri düşünün. Ya arkadaşım ben burada içeri girmek istiyorum. Yani bilmiyorum şimdi isim vereyim, büyük fabrikalardan biri.
Bilmem ne çelik falan filan. Gittim diyelim fabrikaya. Ya gerçekten ben öğrenmek istiyorum. Bir endüstri mühendisi burada ne yapıyor? Ya da bir yazılım mühendisi ne yapıyor? Bir kere
Ya millet endüstri mühendisini havalı olduğu için yazıyor.
evet.
Zaten endüstri mühendisi başka ülkede yok zaten çoğu ülkede. Yani makine birleştir, işletmeden katılmış, hepsi bir araya getirilmiş bir yeni bir mühendisliktir endüstri. Yani e, biz artık onlarla böyle şey yaptığımız için, muhabbet ettiğimiz için e, hani yeni bir mühendislik.
Evet.
Onu gidip görmesi gerekiyor ne yaptığını.
Evet, ben de diyorum ki madem ki sistemde bu yok, her şeyi beklemeyelim devletten. O zaman git kendin bir bak. Doktorun yanına git. Mesela ben çocuklara şunu söylüyorum. Diyorum ki bir tane doğum yapılan ya da işte sezaryen yapılan bir sezaryeni izle. Bir tane doktor bul.
Evet, evet.
Eğer ki kusmuyorsan ve orada bayılmıyorsan tamam, sen bu işe uygun olabilirsin. Ya da sen sıçan keserken, evet bakarken, ameliyat ederken bak bir gerçekten çok mutluyum ya, dünyanın en güzel işi diyebiliyor musun?
Şimdi sen bunu bitir, sen diyorsun ki yapacağınız mesleği görün diyorsun.
Ya ne kadar zor olabilir ama bunu kim yapacak?
Bak şimdi ben sana diyorum ki
Bunu şimdi gider anne baba yapar. Mesela bana bir anne baba gelse, ki öyle iş başvurularım da oluyor. Mesela öğretmen iş başvurusuna geliyor, annesi yanında, o anlatıyor falan. Hayır. Çocuk kaç yaşında olursa olsun, ister on beş yaşında ister on yaşında. Gelecek bana kendi anlatacak. Diyecek ki ben burada bir görmek istiyorum. Öğretmen ne yapıyor? Ben de diyeceğim ki gel ya, iki hafta gel takıl bizle. Dünyalar güzeli, okuldan çık gel ben sana maaşı anlatayım, şunu anlatayım öğretmeye.
o zaman realistik olun. Her çocuk diyorsun kendi mesleğini bir görsün, içinde dursun her mesleği.
Her mesleği, her mesleği, arkadaşının, dayısının, amcasının, bütün meslekleri görsün.
Şimdi ben sana daha güzel bir şey söyleyeyim. Şimdi dünyada en iyi üniversitelere baktığımız zaman yani seçimleri bir kere lise not ortalama çok önemli. İkincisi herkes bir pire okul okutturuyor. Pre medicine. Mesela biz tıplarda yurt dışında tıplar iki sene daha okutturuyor. Yani iki sene sana fizik, kimya, biyoloji okutturuyor. Eğer sen oradan belli bir puan altında kalırsan diyor ki sana tıp olmaz kardeşim. Nereye git diyor sana? Sen diyor başka yere gidebilirsin ama tıp sana olmaz diyor. Bizim diyor, tıp barajımız bu diyor. Ama e, başka bir eyalettekine gidebilirsin diyor. Ama benim üniversitem bunu almıyor diyor. Yani peki en kötü üniversiteye bile giremedin, o zaman diyor bir segment aşağı düşeceksin diyor. Bir kere bu. Bana en önemli şey şunu biliyorum. Yurt dışındaki en iyi üniversitelerin ortak bir mottosu var. Üniversiteye girmek kolay, bitirmek çok zor. Sınav yok. Abicim al üniversiteye. Adam gibi eğitim sistemini koy, mezun etme. İki, mezun et, yeterlik sınavı koy, board sınavı koy. İşte Amerika'da ne yapıyor doktorlar? Board sınavına giriyor. İki yılda, dört yılda bir. Eğer board'u geçemezsen iptal oluyor. Endoskopi yapıyorsun. Board'u geçemedin, endoskopi iptal oluyor. Board sınavı koyacaksın. Hem pratik hem teorik. O zaman ne olması lazım? Meslek sonrası eğitimin devam etmesi gerekiyor. Üniversitelerin zor olması gerekiyor.
Evet.
Mesela ben şunu söylüyorum hep. Üniversite zor mezun edeceksin. Çünkü bir kaliten olacak. Yani üniversitedeki şeyi bol. Çünkü üniversite zor bir yerdir. Bak tıp çok zor bir yer.
Evet.
Tıp nasıl biliyor musun? Çok zor. Veterinerlik çok zor. Mühendislik çok zor. Kolay bir şey değil. Su ürünleri. Abi ben su ürünlerinin bir gün bir şeyine baktım. Ya su piresinden tut balığa kadar ulan bu ne biçim ders? Çok zor bir yer. Hakkını verdin mi? Çok zor şeyler.
Ben bakıyorsun mesela bir gün bana tıbba öğrenciye gittim ben. Tıp birlere sordum. Nasıl gidiyor tıp dedim. Vallahi hocam çok boş zamanımız oluyor dediler. Ben dedim bir dakika. Ben dedim tıp bir nasıl zaman olur? Hiçbir kelime bilmiyorsun, terminoloji bilmiyorsun. Değil mi? Mesela bakıyorsun işte auricula, işte burun, nazal, os nasale, işte os palatinum, e, lung dexter, lung sinister, işte arteria coronaria dextra, arteria coronaria sinistra. Bir sürü laf var. Ya ben sana şunun üstünden yüz laf söylerim. Bunun içinle beraber on bin laf var. Latince. Lan sen Latince öğreneceksin ilk önce. Adam diyor ki bizde hiç çok boş zamanımız kalıyor diyor. Ha işte o zaman hata bizde. O çocuk boş kalmayacak. O çocuk adam gibi yetişecek. Eğer sen o çocuğu boş zaman bıraktırıyorsan sen görevini yapmıyorsun. Öğretim üyesi görevini yapmıyor demektir. Bu.
Evet.
Şimdi ben her zaman söylüyorum. Öğretim üyelerinin daha efektif kullanılması gerekiyor üniversitelerde. Üniversitelerin bir kalite kontrol sistemleri olmalı. Ben bunu hep bunu savunacağım. Biz eğer bunu yapmazsak biz hep deriz daha işte ilk yüzde şu kadar üniversitemiz var. Yani o, o zaman hep konuşur.
Evet.
Elçin konuşmakla bir şey çözülmüyor. Bu ben her zaman diyorum. Annem bana telefon açıyor. Oğlum şu diyor. Anne konuşma diyor. Çözüm üret. Hepimiz kahve muhabbeti. Bak şu kahve muhabbeti bundan sonra. Çözüm üret, çözüm. Çözüm üret. Çözüm üretme. Ha ben şunu söylüyorum. Üniversite girmek kolay olmalı, bitirmek çok zor olmalı.
Evet.
Tamam. Meslekler çocuklar görmeli. Bir doktor ne yapıyor, mühendis yap, yap, ne yapıyor? Çocuk kapasitesine göre bir yeri seçmeli. Değil mi? Hayallerle oynamamalı. Doğru mu?
Evet.
Ondan sonra zaten ben her zaman şunu söylüyorum. Çocuğun kapasitesi zaten küçükten beri belli olur zaten. Ortaokul başarısı, lise başarısı, o bir şey, şeyler oluşuyor çocuğun kafasında. Değil mi? Yani bir şey oluşuyor. O zaman çocuk meslek seçiminde rahat olmalıdır. Anne baba karışmamalıdır.
Bir de özelleşmesi, özelleşmesi lazım.
Ha.
Yani böyle yüksek beklentiyle hani evet mentor, bak bir de şöyle bir gerçek var.
Me- mentor, mentor, mentor.
Hani böyle Cem Yılmaz'ın söylediği şeyi çok seviyorum ben. Hani soruyorsun işte seneyeden ne bekliyorsun? Hani diyorsun ki dünya barışı. Abi diyorsun daha küçük tut ya isteğini. Şimdi şöyle bir gerçek var. Bir çocuk diyelim ki gerçekten kimya ile ilgileniyor.
Elçin mentor, Elçin mentorship.
Bakıyorsun evet ama bak kimyayla ilgili devamlı araştırıyor.
Bak şimdi sen, hayır sen öğretmen misin? Sen öğretmensin. Sen çocuklara eline zarf versen, şunu olun desen en doğruyu sen yapar mısın?
Evet.
Evet. Bak ben tıp bitirdim. Bana birisi dedi ki bir hocam, e, çok yaşlı bir hoca. Oğlum be sen çok akıllı bir herifsin diye. Sen neden dedi ilim bilim yapmıyorsun? Ne yapayım dedim. Git dedi sıçan al dedi, oksitosin verdi. Sonra onun dedi beyin aktivitesini ölçtü E E G'sini. O kadının bana mentörlüğü beni bu hale getirdi. on iki yıldan beri hayvanlarla uğraşıyorum, deney yapıyorum. Ve çok mutluyum. Neden biliyor musun? O kadın bana sarstı böyle. Ben böyle ebelek geziniyordum böyle. Çünkü ulan ben T U S birincisiyim, T U S üçüncüsüyüm, ikincisiyim. Kardiyolojiye girebilirim. Her yere girebiliyorum ya. Ben bakın benim şeyime. Ben iki defa, üç defa kardiyolojiye girmişimdir. Ben kardiyolog olabilirdim. İşte bilmem ne en yüksek puan ne çocuk psikiyatrisi. Onu da olabilirdim, onu da yazdım.
Peki neden neden olmadım? O kadın yüzünden. O dedik bana senin de buna ilgin vardı.
Evet.
Sen bunu yap oğlum dedi. Sen de bu iş vardı. Çünkü ben böyle kımıldanıyordum. Fizyolojiye gireyim. Azıcık bir şey yapayım. Sonra diyordum ki ulan sıçan ısırırsa ne yaparım?
Ve çok gerçekçi bir yapı var.
Ha.
Gerçekten mesela taşrada büyümüş çocuk, sokak görmüş çocukta herhangi bilen bir insana karşı yüksek bir saygı var. Ve söylediğini yap gibi bir durum var.
Saygı duydum ben de. Evet.
Mesela işte biz de esnafın içinde büyüdüğümüz için esnaf bana bir şey dediğinde ben onu yapardım.
Aynen öyle.
Git mesela çay getir gel. Benim için çok saygıdeğer bir adamdı.
Çünkü, çünkü hem yaşın hürmeti var hem de mesleğin hürmeti var.
Evet. Bir de ya adamın mesleği var ya, adamın dükkanı var. Benim için çok önemli bir şey o. Ben çay getirirdim ona. Ama şu anda herhangi birine gerçekten hürmet edip biat edebilecek herhangi birini bulamazsın. Ya bırak diyorsun ki kullanıyorsun beni diyorsun. Ya kullan ya, hani ben bu yaşa gelmişim, bir halt etmişim. Sen bunu evet ya sen yirmi beş yaşında yap bu işi.
Tecrübemden yararlan bedava.
Bak ben becerememişim, otuz beşe gelmişim.
Ne diyor?
Hayır arkadaşım, ne yapacağım ya, ben daha çok bilirim. Ya bir öğren iki dakika. Bu yüzden güven olmadıkça, birine deli gibi saygı duymadıkça yapamazsın arkadaşım. Şimdi herhangi çok kötü bir şarkıcı olsun, tamam mı? Hiç fark etmez. Türkiye'de ünlü biri olsun ama bana göre müzik yeteneği rezalet bir adam olsun. Gene de öğrenecek çok şeyim var. Neden? Ben yapabildim mi? Yapamadım. Mesela diyor ki tezgahtardım, bu oldu. Şuradan şu yoldan geçtim. Ama bayağı bir, ya bir dinle, bir şeyi biliyor demektir.
Bir dinle değil mi?
Sadece öğren. Ama ne var? Herkes çok üstün, herkes süper. Biz bu yerlere gelebilen bütün insanlarla konuştum. Öğrencilere de gösterdim. Bak dedim, hani bu adam buraya gelmiş. Herkesin biyografik hikayesinde şu var. İşte ben çok ezildim. Birileri beni çok dövdü, böyle öğretti, şöyle öğretti. Bunlar biyografik gerçeklikler. Ama ben daha hiç şöyle bir başarı görmedim. Ben doğdum, hep çok yetenekliydim. Herkes beni çok pohpohladı. Kendi kendime her şeyi öğrendim. Ben mükemmelim diye birini görmedim. Herkes birinin dayağını yemiş. Yani tabirle, bütün manevi tabirle söylüyorum. Dayağını yemiş olması lazım.
Elçincim.
Bir usta görmüş olması lazım.
Son bir dakika, son bir dakika.
O yüzden ustalara lütfen saygı duyalım.
Ben ben son bir dakika kapatıyorum, gidiyorum.
Ustalara saygı duyalım.